Bir saniye, karışmayın. Gel hadi. Gel.
Bu çağ nezaket kuralları içinde birbirinden nefret edenlerin çağı. Benimse mesleğim bileklerime bakıp seni hatırlamak. Kaç yaz geçti bilmiyorum bir ceylanın suya bilenmesinin üstünden. Üstünden gülle unutkanlığa boğduran bir intikam geçti kışların. Sonra kekeleyerek yürüyen karıncalar başakların yanından. Sen de geçip gittin iğnesi kırılmış bir pikap gibi bırakarak. Susmak dilsiz bir mübaşirdi seni çağıran. Zaman ahlı geçmiş zamandı. Tanımadı kimse benden arta kalanı. Ağzı sıkıdır nefretin, vaktini beklerken o büyük düellonun, ben bu kadar az değildim. Sadece her şeyi doğru anladım. Son anlarını kahkaha atarak geçiren bir pişmanlık gibi yeryüzü. Benimse uzun cümlelere sığınmış, konuşamayan itiraflara gülmek gelir içimden. Ama hiç gülünç değildir elindeki fotoğrafla kızını arayan gözyaşı. Ağlayanı çok, biraz sonra hiç hatırlanmayacak olsa da henüz yüzüne gülünmeye başlanmadı babaların ve enkazın. Yazık ki çağın en büyük sorunudur aniden başlayan merhamet ve linç. Fakat efkar henüz ele geçirilememiştir holdingler, küreselciler ve polis tarafından. Bu yüzden kimsenin üstünde bir Instagram fotoğrafı gibi durmaz hüzün. Günler geçiyor. Nicedir evine tek dönen bir konsomatris kadar dalgın geçiyor. Bir karanfille alay ediyor orkideler fiyatlarına güvenip. Sabotaja uğramış hayatımın başına bela olmuşken yaşamak, yaşamak ve aşk. Ellerim nasıl devam edecek? Hiçbir şey bilmiyor.